Ne yapıyoruz oğlum? Burak.
<laughs>
Ne yapıyoruz?
Kazandım.
Ne yapıyoruz? Langırt oynuyoruz değil mi?
Langırtın topunu tak.
Bebek gibi konuşuyorsun. Evet hadi hadi.
Ola.
Çabuk. Şimdi sana gol atacağım Burak.
Bum. Gudigu, gudigu.
Nerede nerede nerede? Elinle alma ama. Elinle almadan oynayalım.
Anne.
Efendim.
Do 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 do.
Getir hemen onu, getir.
Kamyonu getiriyorum.
Getir getir çabuk. Hadi gel oynayalım.
Kamyonu getiriyorum.
Çabuk gel.
Bir, iki.
Hadi gel.
Gidiyorum Miray'la birlikte. Birlikte.
Neyle birlikte geliyorsun? Burak langırt oynayacağız dedi. Langırtı çıkarttık şimdi. Hot Wheels'lerle oynuyor. Topu getir hadi. Çok mu ağır geldi top, taşıyamıyor musun? O yüzden mi arabayla taşıyorsun?
Hı hı.
Sen niye bu kadar komiksin ya? Evet yükü koy hadi. Koy koy koy.
Burada burada. Burada düştük.
Hadi topu bırak oynayalım. Evet hadi gol atalım hadi.
Hmm.
Burak sen siyah mısın turuncu mu? Siyah mısın turuncu mu?
Hmm, beyaz.
Beyaz var mı kaleci? Bak turuncuyla şey var. Siyah var oyuncular. Hadi.
Hmm, siyahım. Siyahım anne.
Hard, ben Hot Wheels'i demiyorum. Langırt oynuyoruz ya. Oyunculardan diyorum. Turuncu musun, siyah mısın? <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs>
Hot Wheels'da mı oynayacaksın? Ama bunun topu var. Ama o gitmez ki, top değil çünkü o.
Sürerek getirelim o zaman.
Tamam şöyle yapalım bak. Bak şöyle. Ne yapıyorsun ya?
Var.
Sen ne yapıyorsun?
Koyu gitsin dur. Bak.
Bu langırt değil miydi Burak? Sen otopark mı zannettin?
Burada bir Ataberk zannettim.
Ne oynuyorsun?
Evet.
Hey.
Arkadaşlar langırtı Burak otoparka çevirdi. Tamam, öyle kullanalım o zaman. Ben de beyaz arabayı alırım.
Ya anne.
Efendim, vermeyecek misin?
Ama bu böyle gidiyor.
Küstüm sana.
Topla git.
O topla mı gidiyor? Yalnız gidemiyor mu?
Ha he, yalnız gidemiyor. Fakiri,
Neden yalnız gidemiyor?
fakiri yan, fakiri yanına koyalım.
Fakir yanına mı koyacaksın? O fakir mi?
Ha ha fakir.
Beyaz olan ne?
Miray.
Ne?
Miray, Miray.
Miray mı?
Bunu da getiriyorum.
Peki o ne? Zengin mi o da?
Evet zengin. Bir arabamı da getirdim.
Büyük araban ne?
Hmm. Lamborghini diye Porsche.
Porsche mi?
Hı hı.
<laughs> Lamborghini değil, Porsche. Anladım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Biraz destek getirebilir miyiz? Beyefendi. Evet. Koyuyorum biz.
Burak,
Bu indi. Gidiyoruz, gidiyoruz. Bin bin bin. Buralar çok arıyorum.
ne yapıyorsun? Biz seninle langırt oynayacaktık. Sen hemen ne yaptın? Bozdun oyunumuzu yine. Bak bak hareketlere bak bak. Bak. Arabalar öyle mi gidiyor Burak'cığım?
Ay. Yanlış yer.
Kaza yaptı. Topu yere düşürdü. O oraya girmez.
Pipi. Hey.
Burak, ben şimdi bunu buradan iteceğim. Bakalım gidecek mi? Gitmiyor. Takılıyor. Bak. Engeller var önünde. Peki bu zengin deneyeceğim. Bakalım ne kadar güçlüymüş. Vay canına. Çok güçlüymüş gerçekten.
Gidebilir miyim?
Zengin çok güçlüymüş. Ama burada takıldı bak.
Getir.
Şimdi sen yap bakayım hangisi daha güçlü.
Ben dedim ya. Elim takılıyor bana. Allah ya gidebildi.
Çok güzel değil mi? Ama o takıldı yine.
Niye takılıyor uçak?
Oyunculardan takılıyor.
O zaman ters çevirelim.
Aferin sana bak. Ne kadar mantıklı. Diğerlerini de ters çevir. Bak böyle. Bunları da ters çevir.
Şimdi.
Şimdi dene bakalım takılacak mı? Şimdi dene. İt bakalım. Koy oraya. Heh, aferin. Vay, takılmıyor. Senin elin takılıyor. Öyle itmeyeceksin. Bak ben sana bir tane göstereyim. Ver bana. Bak. Buraya bak, bana bak bana. Bak buradan yapıyorum. Bak ta nereye gitti gördün mü? Sadece oradan parmağınla vurman gerekiyor.
Hanım hanım.
Evet, parmağınla vurman gerekiyor. Bak. Hem de takla atıyor, gördün mü? Çok mu sevindin? Arkadaşlara bir bay bay yap. Öpücük at hadi. Arkadaşlara bay bay yap. Burak. Biz oynamaya devam edelim hadi.
Nereye hanım?
Bay bay yap, bir bay bay yap.
Hayır.
Ama sana küserler. Bay bay yap anneciğim.
Ne? Doğru çık çık.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.